Oğlum çok karanlık. Oğlum silah çekeceğim korkudan.
Ha! Hayır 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 hayır. Git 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 git.
O neredeydi ya?
Aa!
Ananı ben... Tamam, double fenerim var şimdi.
Ee? Hah.
Abi daha o bungayı görmedim. Görmek de istemiyorum o bungayı.
Hayır.
Ananı sikeyim, mermi sesi geldi.
Hayır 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 hayır.
Ya önündeyim, önünde, önünde.
Önüne koyayım, kaç. Arkaya bak.
Kaç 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 kaç.
Geçemiyorlar ha oradan. Harbi geçemiyorlar burayı.
Kilitledim şimdi. Bakayım.
Bak.
Neredeler?
Kafesin arkasındalar, geçemiyorlar. Ananı sikeyim.
Geçmiyormuş oğlum, ne anlatıyor? Aa!
Ananı s- O üç tane kovalıyor.
<laughs> Oğlum. Ben diğerini bilmiyordum. İbne bir tane koydum zannediyorum. Üç tane koymuş ya.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun oğlum ya? Daha yeni doğdum ya.
Çok güzel bağırmadım ben. Ananı sikeyim.
Ananı s- <laughs>
<laughs> Çok, çok bir yer göstermiyor.
Trash feneri.
O ne lan, bu niye mor?
Güzel güzel gene.
Abi şuradan bir anda o ise altıma sıçarım bak. Ay ay yok bak bende bu olmuyordu geçen, şimdi oluyor.
Ama ben en son burada öldüm. Buraya girmek mantıklı mı?
Bence mantıklı, gel. Yok ama burada kapı kilitli ya.
Ha, gitti. Atla. Ananı sikeyim!
Ananı sikeyim. Ben sana bakım.
Neredesin?
Oo, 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 anasının amına.
Oy eyvah eyvah!
Arka yanında yanında yanında. Kaç kaç.
Aa, çıkmaza girdik.
Aa!
Koş buradan koş.
Aa geçemiyorum.
Oha. Nerede?
Fener şimdi yaptı bile. Devam.
Gitti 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 gel. Aa, geri geldi geri geldi. Gir gir gir.
Woo!
Allah! Silah orada.
Woo! My goofy ah uncle is holding me captive. Allah. Aa, ben bunu tek oynamaya çalıştım. Oynayamadım. Az siktir gene çıkmaza girdik. Az siktir gene çıkmaza girdik.
Bu map'ten dolayı bendeki siyah mı?
Oo, üç tane bende var.
Allah kurtarsın. Oğlum nasıl?
Aa! Kuzey neredesin oğlum? Dışarı çıktım ben.
Dışarı nasıl çıktın lan?
Dışarıdayım bildiğin.
Şurada mısın acaba?
Gel gel, evet buradayım.
Buraya nasıl çıktın oğlum?
Hoş geldin. Aa!
Ananı sikeyim ya.
Oğlum şuradan yol varmış, çıkıldı. As.
Sen o parkuru nereden buldun?
Allah. Aha.
Kayılmıyor, direkt yüzülüyor sadece burada.
Neredesin ha?
Gel. Abi ben şuralara şöyle çıkmayı beceremiyorum ya.
Oğlum zıplayıp eğileceğim, bir şey yok.
Ben yapamıyorum onu bak. Heh. A, E, T, seni öldürebiliyor muyum lan arkadan?
Ne? Oha!
Hem dışarıdayım hem map'in dışarısındayım.
Oh!
Uncle was holding me captive and forcing me to watch Crispy Concords videos. My buddy, Quintalius Barnacle Jones Junior got smacked in the head with a rhinoceros horn because he was listening to No Maidens. My grandpa punched me in the head at ninety miles per hour, and I was paralyzed from the waist up. Hey, Quandale Dingle here. I just escaped prison. I am staying at my friend Juandale Pringle's house.
Ben şu an dışarıdayım. İçeri doğru giriyorum.
As.
Aha bu ışık sen misin buradaki? Önümdesin galiba.
Yok. Ben, ben büyük sıçtım.
Yok yok.
My goofy uncle.
İmkanım yok. Ben oynamam usta onu ben.
Sen mi açtın? Gel gel buradayım.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Gel. Gel gel. Gel dışarı gidiyoruz gel. Ben nereden buradan çıkmıştım değil mi? Hadi dinlenelim. Lan kayboldum deme.
Yok yok geldim.
Gel. Burada gezelim biraz.
<laughs> Ben. Ben.
Aha gel, boş boş koltuk var.
Abi birayı kırdı bak. Onunu sikeyim.
Yavaş oğlum.
Hadi gidiyoruz şimdi.
Benleri kaldırıyor. Aa!
Onunu
Uncle is holding me captive and forcing me to watch Crispy Concord videos.
Çıkışımız yok. Dojlayacağız.
Dön, geri dön. Dodge'ladım ben.
Sana geliyor oğlum ya.
My goofy uncle is
Oho!
Ne oluyor oğlum?
holding me captive and forcing me to watch Crispy Concord videos.
Bitti amına koyayım. O içeri gitti.
My goofy uncle is holding
Aa!
Götüm titriyor.
<laughs> Oğlum bunlar
Fortnite gibi tek mermi.
kayboldu bunlar.
Kaybolsun. Lütfen kaybolsun ya.
Aa!
My goofy uncle is holding me captive and forcing me to watch Crispy Concords videos.
Sesi geliyor burada.
My buddy, Quintalius Barnacle Jones Junior got smacked in the head with a rhinoceros horn because he was listening to No Maidens.
Kapının arkasında.
My grandpa punched me in the head at ninety miles per hour, and I was paralyzed from the waist up. Hey, Quandale Dingle here. I just escaped prison. I am staying at my friend Juandale Pringle's house.
Bombayı bana atıyor
Bomba.
I was running away from cops.
oğlum.
I fell and scraped some of my foreskin off. A guy named Garfield Jensen bent me over in the shower while I was in prison. My big mama Shaniqua in My goofy uncle is holding me captive and forcing me to watch.
Aç kapıyı.
Eyvah. Eyvah, eyvah. Hayır.
My goofy
Hayır!
Ananı sikeyim ya.
Ne oluyor oğlum?
Ya bir spawn'ın altıma sıçtım ya.
Burada spawnlandım.
Şey F bire bastım yanlışlıkla ya.
<laughs> Oh! Ay!
uncle is holding me captive and forcing me to watch. My goofy.
Hayır!